Asya'ya gel Asya'ya, Asya'ya gel Asya'ya, gelinlikler Asya'da, gelinlikler Asya'da.
Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, Asya Gold Asya Mode'den beyazların içinden sizlere sesleniyoruz. Ve İlyas Bey çılgın kampanyaları hala ve hala sizler için devam ettiriyor. Ve ne diyor biliyor musunuz? Evlenmeyen kalmasın. Ben şimdi Ömer Bey'in yanına gideceğim ve öteki kampanyaları sizler için öğreneceğim. Beyazlar şöyle bembeyazdan size bir merhaba demek istedim. Güzel bir pazar sabahında. Çaylarınız kahveleriniz afiyet olsun. Şimdi beyazların yanından ayrılıyorum ve yukarıya Ömer Bey'in yanına gidiyorum.
Giydirsin damatları unutmadık onlar da.
Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, beyazlardan size seslendik ve paketler dedim. bin beş yüz euroluk, iki bin beş yüz euroluk, üç bin beş yüz euroluk. Doğru mudur kızlar? Evet, onayı aldım ama ben bir de Ömer Bey'i ekranlar önünde görmek istiyorum. Siz ne diyorsunuz? Gelsin mi? Gelsin gelsin. Ömer Bey buyurun, sizi şöyle alalım. Kusura bakmayın, çok işiniz var. Sizi işinizden hoş bulduk.
Estağfurullah, hoş geldiniz Jale Hanım.
İşinizden alıkoymak istemiyorum ama ekran başındaki izleyicilerimiz sizin yeniliklerinizi tabii ki de öğrenmek istiyor.
Geçen hafta belli ettiğimiz gibi İlyas Bey'in kampanyası halen devam etmekte. Gelinlik, damatlık ve kınalık üç bin euro, üç bin beş yüz euro, iki bin beş yüz euro, bin sekiz yüz euro paketlerimiz halen devam etmekte.
Devam edelim.
Buradan bütün müşterilerimize Asya Moda olarak da buyursun gelsinler. iki bin on yedi sezonumuz zaten açıldı. Kampanyalarımız halen devam ediyor. iki bin on yedi yılındaki kampanyalardaki de İlyas Bey bir, biraz daha bir şeyler yapmak istiyor aslında. Buyurup gelsinler, yüz yüze konuşmamız daha iyi olur. Biz Asya Moda ailesi olarak bütün gelinlere birer tane gelinlik veriyoruz. İkincisini satmıyoruz. Yani Viyana şubesine alan bir gelinimiz Viyana'ya ikinci gelinlik satılmaz. Düğünü bitmediği takdirde. Bittikten sonra istediğim modeli satabiliriz.
Asya'da kızlar gelinlik giysin, kızlar gelinlik giysin, hem de ipek.